Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sezon jetonu nereden nasıl kazanabiliriz bundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle bu sezon etkinliği 16 Kasım'dan itibaren dükkana eklendi. Ancak sezon jetonu nereden nasıl kazanacağız ufak bir bilgi dahi yoktu. Ben de 16 Kasım'dan itibaren her dilde araştırmaya başladım ve notlar edindim. Öncelikle izleyicilerim sorduğu için zaten daha farklı bir araştırma yaptım. Şimdi birden fazla kanala baktım. Her dilde araştırdım. Şimdi farklı farklı görüşler var. C1, S3 kademe ödülleri diyen var. Cycle ödülleri diyen var ve Royal Pass ödülü diyen var. Şimdi size zaten detaylı olarak anlatacağım. Şimdi M5 sezonundan itibaren, yani Royal Pass M5'e geçtiğinden itibaren görevler ve ödüllerden sezon jetonu alacağımız savunanlar var. Şimdi C1 S2 sezon kısmına bir gelelim. Şimdi altın kademesinin üstüne tıklıyorum. Burada kademe ödülleri olarak da alınacağını söyleyen var. İşte gümüş parçacığın yanına ek olarak verileceğini de söyleyen var. Sonrasında farklı bir görüş daha var. Cycle maceralar kısmında cycle ödülleri var. Cycle ödüllerinden de kazanılacağını söyleyenler var. Şu an için 3 farklı yol var. Belki bu 3 yol aynı anda da çıkabilir. Ya da 3 yoldan bir tanesi de çıkabilir. Şu an için resmi bir açıklama yok. Ben de her dilde araştırdım. Şu an 3 farklı görüş var. 3 farklı görüşü sizlerle paylaşmak istedim. Peki bu cycle ödülleri nedir derseniz bakın ne diyor. S1, S3 madalyalarini almak için her sezonda elmas rozeti al. Yani 3 sezon arda arda elmas olursan mesela fil dişi siber kıyafet saçı kazanıyorsun. 3 sezon üst üste taç olursan fil dişi siber kıyafet seti kazanıyorsun. Sonrasında 3 sezon üst üste as olursan da fil dişi siber kıyafet kaykayı veriyor sana. Yani burada cycle ödülleri olarak da sunulacak diyen var. Rank kademesi ödülleri olarak sunulacak diyen de var. Royal Pass görevleri ve ödülleri olarak sunulacak diyen de var. Şu an 3 farklı düşünce var. Şu an için belli değil. Şimdi shop kısmına bir geçelim, sezon kısmına. Şimdi sezon kısmında gördüğünüz üzere gayet güzel sezon 1'den sezon 4'e kadar ödüller var. Ancak benim şahsi görüşüm şu as paraşütünü koymaları olmamış. Çünkü as paraşütünü almak için çoğu oyuncu uykusuz kaldı. Sırf kademe ödüllerini alalım, işte rankımız KD'miz yüksek olsun diye uykusuz kalan oyuncular vardı. Biraz haksızlık olmuş benim şahsi görüşüm. Çünkü ilk sezonlarda ben de rank kasıyordum. Şimdi bıraktım YouTube'dan dolayı. Yani şu as paraşütü koymasalardı iyiydi. Onun haricinde tüm istedikleri eşyaları koyabilirler. Dediğim gibi şu an için net bir bilgi yok. Araştırmalarım neticesinde ulaştığım bilgiler bu şekilde. Resmi bir açıklama olursa yorumlar kısmına sabitlerim. Burası bir tanıtım kanalıdır. Bu da bir tanıtım videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın, seviliyorsunuz.